Kıymetli takipçiler, Nereden Geliyor kanalımızdan herkese merhabalar. Yüzlerce semt, mahalle, mekan isimlerinin nereden geldiğini merak ediyorsanız lütfen videoyu izlemeye devam edin. Bu videomuzda Ankara ve semtlerinin isimlerini nereden aldıklarını sizler için araştırdık. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve mümkünse beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Akyurt, Akyurt'un eski adı olan Ravla'nın ve hemen yanındaki Kızık ve Büyüdüz mahallelerinde Reşit Uddin'in çizelgelerinde belirttiği Oğuz elinin kolları olduğunu görüyoruz. Ve yine bilinen bir gerçekte Anadolu'ya gelen Oğuz boylarının Türkmenlerin atalarının isimlerini yaşadıkları yörelere verdiklerini ve onların sadece isimlerini değil, gelenek ve göreneklerini de yaşattıklarıdır. İlçenin eski ve yeni isimler konusundaki bulgularımıza baktığımızda Kaçkarlı'da Alka bölük olarak, Reşidüddin çizelgesinde de Alka Ravlu olarak karşımıza çıkan bu boy zaman içinde Ravlu olarak telaffuz edilip Oğuz Türkçesinde karşılığını avlu, evli, evli olarak verilmiştir. Bunun yurt manasında alınabilmesi de söz konusudur. Nitekim Cumhuriyet döneminde Akyurt isminin ortaya çıkışı ve ilçeye verilişi geçmişten gelen güzel bir geleneğin bugünkü Türkçemizde yaşatılması şeklinde ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış bir yılında alınan kararla Alka'nın Ak, Ravlı'nın da yurt olması şeklinde Akyurt ismini almıştır. Altındağ. Milattan önce ve sonra yerleşmelerin bulunduğu ilçeyi ilk Frig Kralı Midas kurmuştur. İlçe Antik ve Osmanlı Ankara'sı olarak bilinmesinin yanı sıra Anadolu Selçuklusu'nun melik şehri olmuş ve Osmanlı'nın eyalet merkezliğini yapmıştır. Zengin bir tarihe ve kültür mirasına sahip olan Altındağ ilçesi başkentin ilk yerleşim alanıdır. Bu nedenle tarihi açıdan çok önemli eserlere ev sahipliği yapmaktadır. E, bu yüzden bölge olarak değerli arsalara, evlere sahiptir. Bölgede yaşamanın pahalılığından ve değerli mekanların, arsaların olması, altın gibi değerli görülmesi ve ilçede yer yer yüksek kesimlerin olmasından dolayı bölgeye Altındağ isminin verildiği rivayet edilmektedir. Ayaş, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Ayaş ilçesi Ankara'nın kuzeybatısında yer almaktadır. İpek yolunun durağıdır. Aynı zamanda bir Türkmen oymağında isminin verildiği bilinmektedir. Öztürkçe kökenli e, parlak aydınlık gece anlamındadır. Gezdiği yerlerde toplumların yaşama düzenini ve özelliklerini yansıtan Büyük Türk seyyahımız Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de Ayaş'tan bahsedilmektedir. Bala, Farsça kökenli olan Bala ya da Bala, yüksek yukarı anlamına geliyor. Bala'nın altı yüz yıl önce Kara Ali adında bir Türk tarafından veya Süleyman Gürbüz Han tarafından kurulduğuna dair söylemler bulunmaktadır. Aynı zamanda ilçe tarih boyunca Kasabayı Bala, Bozulus Sancağı, Tabanlı Kazası olarak adlandırılmıştır.
Beypazarı, Beypazarı'nın tarihinde Hitit, Frig, Galat, Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu ve Osmanlıların egemenliği altında kaldığı bilinmektedir. Rivayetlere göre milattan sonra dört yüz doksan bir ila beş yüz on sekiz yılları arasında hüküm süren Bizans İmparatoru Anastasios'un döneminde piskoposluk merkezi olarak bilinen Beypazarı, Laganya ziyaretinde şehrin adını Laganya Anastasiopolis yani Anastasios kenti Kaya Doruğu ülkesi olarak değiştirir. değiştirir. Başka bir bilgide Beypazarı'nın ilk Fatih Kütahya beylerinden Germiyanoğlu Yakup Şah'ın veziri Dinar Hezar'ın olduğu ve onun için şehre Germiyan Hazar, Hezar'da denildiğinden bahsedilir. Bölge Osmanlı Devleti'nin toprak rejimi ve tımarlı sipahi merkezlerinde ticari ve ekonomik hayatın yoğunluğundan dolayı Beypazarı olarak da adlandırılmıştır. Çamlıdere, kuruluşu eski zamanlara dayanan Çamlıdere eski yıllarda Kuzviran olarak anıldığı bilgiler arasında yer alıyor. İlçede türbesi bulunan Ömer Faruk'un dördüncü soyundan Şeyh Ali Semerkandi'nin yöreye gelip yerleşmesiyle bölge Şeyh Ali Köyü Kuzviran olarak anılmaya başlar. Daha sonra da Şeyhler olarak değiştirilir. Bu bölge Şeyh Ali Semerkandi'nin diyarı olarak da bilinmektedir. bin dokuz yüz elli üç tarihinde çıkarılan altmış bir doksan bir sayılı kanunla ilçe statüsünü kazanan Çamlıdere, bölgede bulunan dere ve etrafındaki çamlardan dolayı Çamlıdere ismini almıştır. Çankaya. Çankaya ilçe ismiyle ilgili olarak çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Bölgedeki bir su pınarının üzeri tamamen yeşil yosunlarla kaplanmış, havuza benzer bir kayanın üzerinden geçmesi ve bu suyun birçok hastalıklara şifa, şifa olarak canlara can olmasından dolayı bölgeye Cankaya ismi verildiği sanılmaktadır. Rivayete göre zaman içerisinde harplerde yıkılan suyun geldiği göz kapanır. Daha sonra suyun gözü tekrar açılır ama eskisi gibi dertlere deva, hastalara şifa olmaz. Lakin Cankaya adı bugüne kadar gelir. Başka bir rivayette ilçede bulunan Papazbağı bölgesinde eski zamanlarda bir kilisenin olduğu ve bu kilisenin tapınma saatlerinde buradaki çanın sürekli çaldığı doğrultusunda söylemler bulunmaktadır. Bölgede eskiden çengi oynatılmasından dolayı da Çengi Kayası olarak zikredildiği öne sürülmektedir. Çubuk. Çubuk kelimesi Türklerde erkek ismi, aşiret ismi ve yer adı olarak kullanılmıştır. Çubuk'un isminin de on birinci yüzyılda Selçukluların Sultan Melikşah devrinde Anadolu'daki fetih hareketlerine katılan Türk Bey'i yani Çubuk Bey'den almış olduğu biliniyor. Başka bir rivayete göre Çubuk yöresinin bulunduğu ovanın suyu oldukça boldur. Bundan dolayı yerleşim alanı çayırlık, çimenlik, kavak, söğüt ve bağ çubuklarıyla kaplıdır. Daha önce çayırlık olan bölgeye çubuğu bol olmasından dolayı Çubuk adı verildiği sanılmaktadır.
Elmadağ, bin beş yüz otuz yılı belgelerinde kasaba nahiyesine bağlı bölge Yozgat köyü olarak bilinir. Köy Osmanlı Devleti döneminde hac yolu üzerinde bulunması dolayısıyla bir derbent yani karakol görevi görmüştür. Daha sonraki yıllarda Bala kazasına bağlı bir köy olan Yozgat, milli mücadele yıllarında önem kazanmasından dolayı Küçük Yozgat adıyla nahiye merkezi olur. bin dokuz yüz otuz dört yılından itibaren kurulan fabrikalardan dolayı belde gelişerek büyümeye başlar. Küçük Yozgat yirmi yedi Mart bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Çankaya ilçesine bağlı Elmadağ isimli nahiye teşkilatı haline gelir. Bölgede bulunan elma ağaçlarıyla dolu olan tepe ve dağlarından da bu adı aldığı bilinmektedir. Etimesgut. Tarih kaynaklarda Etimesgut değişik adlar almıştır. Bölge Amaksis, Amaksis, Amaksus, Akmassus, Ahimesut, Etimesut ve Etimesgut olarak en son bu hale gelmiştir. Etimesgut Belediyesi'nin verdiği bilgilere göre Atatürk'ün örnek nahiye olarak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kurduğu Etimesgut'un eski adı Ahimesut'tur. Bölgede Ahimesut ismiyle bir ahinin yaşamasından dolayı bu ismi aldığı bilinir. Gölbaşı. Gölbaşı bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar Öğrenci Köyü'ne bağlı on haneli Gölhanı adıyla anılan bir mahalle iken Bucak Müdürlüğü ve Jandarma Karakolu'nun bu bölgeye taşınması sonucunda ismi Gölbaşı olarak değişir ve Bucak merkezi olur. Aynı zamanda ilçe bünyesinde bulunan gölden ismini almıştır. otuz Kasım bin dokuz yüz seksen üç tarihinde iki bin dokuz yüz altmış üç sayılı kanunla Gölbaşı ilçe haline gelir. Güdül. İlçe Anadolu Selçuklu hükümdarlarından birinci Mesut'un eniştesi ve Ankara emiri olan Şehabül Devle Güdül Bey tarafından şimdiki yerinde tahminen sekiz yüz elli yıl önce kurulmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında e, Ayaş ilçesine bağlı bir nahiye idi. E, ancak ilçe ismini Güdül Bey tarafından e, geldiği tahmin edilmektedir. Haymana. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin annesi Haymana ilçe merkezinde vefat etmesi ve buraya defnedilmesinden dolayı bölgeye Haymana adı verildiği doğrultusunda söylemler vardır. Haymana kelimesi Divan-ı Lügat-ı Türk'te mera, otlak ve yeşillik anlamına gelmektedir. Devamı bir sonraki videoda. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Teşekkürler.